Aziz Vukolos Kilisesi'ne dans pisti kuruldu, özel ışık sistemleri hazırlandı. Tarihi binadaki dini figürler yok sayıldı. Tepkilere neden olan görüntülerin adresi İzmir'in Konak ilçesi. CHP'li İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin kültür merkezi olarak kullandığı Aziz Vukolos Kilisesi'nde alkollü eğlence düzenlenmesi için izin verildi. Tarihi kilisede davetliler gece boyunca dans etti. Eğlence sırasında kilise içerisindeki dini figürler zarar gördü. Kilisedeki eğlenceye ait görüntülerin sosyal medyada gündem olmasıyla durumdan haberdar olan İzmir Rum Ortodoks toplumu yazılı açıklama yaptı. Mabette içki içildiği, Hazreti İsa figürümüz parti mezesi yapıldığı ifade edilerek tepki gösterildi. Bizler Hazreti İsa'ya layık görülen bu davranışın Hazreti Muhammed ya da Hazreti Musa'ya sergilenmesini de kabul edemezdik denildi. Açıklamada izni veren CHP'li İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne de çağrı yapıldı. Kilisemizde ve diğer mabetlerimizde düzenlenecek etkinliklerde dini duygularımıza daha fazla hassasiyet gösterilmesi için yardım istiyor. Bir daha böyle bir duyarsızlığa maruz kalmamayı diliyoruz ifadeleri kullanıldı.